Model dosyamı da kapattım. Open diyorum. Buradan bir diğer dosyamı açtım. Yeni bir teknik resim sayfası açıyorum. Base View komutumla görünüşümü getiriyorum. OK diyorum. Otomatik eksen çizgisi getirmek için Automated Center Lines'ı çalıştırıyorum. OK diyorum. Eksen çizgimi de getirdim. Buradan biraz önce atlamış olduğumuz baseline komutumuz vardı. Bunu çalıştırıyorum. Baseline set diyorum. Buradan kademeli olarak hangi ölçüleri getireceğim? Bunları buraya işliyorum. Sağ tuştan Continue diyorum. Ve bu ölçülerimi bu şekilde set halinde getirebiliyorum. Sağ tuştan Create dediğimde bu ölçülerim buraya gelmiş oluyor. Diğer ölçümü de alışık olduğum ölçülendirme komutuyla buraya ekleyebilirim. Bu ölçünün hizasında durduğumda otomatik olarak hizalandırma yaptığını siz de fark etmişsinizdir. Bu sayede torna tezgahında işlenecek parçalar için pratik bir komutla da ölçülerimizi getirebiliyoruz. Evet, bu dosyamı da kaydetmeden kapatıyorum. No diyerek buradan çıktım. Open diyerek bir başka dosyama geçiyorum. Flanşımı açıyorum. Yine bir teknik resim sayfası oluşturacağım. Sağ tuştan Base View diyorum. Ben ölçeğimi ayarladım. Merkez çizgilerimi getireceğim. OK dedim. Şimdi şurada bir punta deliğim var. İlave bir kesit görüntü almadan bu punta deliğimi burada göstermek istiyorum. Bunun için şöyle bir metot uygulamam gerekecek. Öncelikle görünüşümü seçiyorum. Görünüşün seçili olduğuna emin olduktan sonra, yani etrafında yeşil noktaları gördüğüme emin olduktan sonra Create Sketch diyorum. Ve buraya spline yardımıyla bir eğri çizeceğim. Sağ tuştan OK diyorum. Eskizden çıkıyorum. Daha sonra buradan Breakout komutunu çalıştırıyorum.
Görünüşü seçiyorum. Sonrasında kapalı profilimi otomatik buluyor ve bunu kullanarak nasıl bir breakout görüntü oluşturacağım? Bunu soruyor bana Inventor. Buradan ben buradaki mevcut deliğime kadar bir breakout görüntü almak istediğimi söylüyorum. Sonrasında deliğin herhangi bir kenarını seçiyorum. Kesme işlemi neticesinde gizli kenarları da göstereyim mi onu soruyor. Bunları da göstermesini istiyorum ve OK diyorum. Bu sayede bir kesit görüntü almadan ya da yardımcı bir görünüş almadan buradaki punta deliğimi de vurgulamış oluyorum. Dilersem devamında buradan ölçülendirme yapabilirim. Ya da delik ve diş notunu kullanarak da bu bilgileri buraya girmem mümkün. Sağ tuştan OK diyorum. Görüntü getirme komutlarımız içerisinde bir de crop komutu var. Bu da alışık olduğumuz belli bir yeri kesme komutumuz. Bunun için şöyle bir seçim yapıyoruz. Seçim yaptığımız yeri alıyor, diğer tarafı kesiyor. Şimdi de bana bir takım uyarılar verdi. Önceden bazı eksen çizgiler atamıştı. Crop yapınca tabii ki bu referansları bulamadı. Dolayısıyla bunların referanslarını bulamadığına dair uyarı veriyor. Kabul ederek devam ediyorum. Bunları silersem sorun ortadan kalkacaktır. Evet, bu şekilde crop komutunu kullanarak da görüntümüzün belli bir kısmını kesebilmemiz mümkün. Kaydetmeden çıkıyorum.